Karabük'te kaldırımdaki demir korkuluklara çarptıktan sonra beş metreden Filyos çayına uçan otomobilin sürücüsü Arif Bektaş yaşamını yitirdi, eşi Seher Bektaş yaralandı. Kaza saat on yedi otuz sıralarında Karabük-Zonguldak Karayolu Soğuksu Mahallesi mevkiinde meydana geldi. Karabük yönüne gelen Arif Bektaş idaresindeki yetmiş sekiz A B F dokuz yüz yirmi beş plakalı otomobil, sürücüsünün kontrolünden çıkarak kaldırımdaki demir korkuluklara çarptıktan sonra beş metre yükseklikten Filyos çayına uçtu. İhbar üzerine bölgeye ekipler sevk edilirken, ters bir şekilde bir bölümü suya gömülen otomobildekilerin yardımına vatandaşlar koştu. Sürücü ve eşi Seher Bektaş yaralı olarak otomobilden çıkarıldı. Yaralılar, yapılan ilk müdahalelerinin ardından Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Arif Bektaş, yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.